Japonya'da para nerede bozdurulur? Tokyo en yüksek kur noktası. Japonya'da parayı her yerde bozdurabilirsin ama en yüksek kuru her yer vermez. Tokyo'da parayı yanlış yerde bozdurursan saniyesinde zarar edersin. Yüksek kurdan bozdurmak istiyorsan işin rengi değişiyor Japonya'da. Şimdi sana Tokyo'nun en iyi kurun döndüğü bir adresi anlatıyorum. Bu bilgiyi herkes söylemez yine. Shinjuku bölgesinde tren yolunun hemen yanında. Meşhur Godzilla kafasına çok yakın. Hatta Shinjuku Cat'e de yürüme mesafesinde bir nokta var. Google Maps'e Shinjuku K F C yazıyorsun. Tren yoluna en yakın olan K F C'nin olduğu yer. Zaten bir tane yer var. Orayı seçiyorsunuz ve oraya gidiyorsunuz. Ee, burada önemli bir taktik var. Asla ilk gördüğünüz yerde bozdurmayın. Orada çünkü çok exchange'ci varsa aşağılara kadar exchange'ci hep orası. İlk gördüğünüz yerde sakın bozdurmayın. Hepsini tek tek bakın. Kurları bir karşılaştırın, ondan sonra bozdurun. Ben uzun süre en aşağıdaki exchange bürosunda bozdurdum. O tren yoluna yakın kısımda. Çünkü en yüksek fiyatı genelde orası veriyordu. Tokyo'da para bozdurmak istiyorsan en iyi kur genelde bu bölgede çıkar. Adresi de açıklamaya bırakıyorum.